Fırça neredeymiş? Aşağı mı indik? Şu an yüzde yetmiş yerli seviyelerine geldik. İlk başta yüzde yüz Mesela bu ahşapları artık Kayseri. Programdan yaklaşık olarak üç yüz elli bin T L kadar bir destek aldık ve bu destek bizim e, kurduğumuz bu firmanın e, neredeyse can suyu oldu diyebilirim. Bu can suyu kapsamında gerekli sarf malzemeleri, ham maddeleri aldık. Kayseri'den ve bölgemizden e, tedarikçiler oluşturmak için çalışmalara başladık snowboard üretmek için. E, çünkü bir snowboard üretmek için yaklaşık olarak on üç farklı ham malzeme gerekli. E, bu kapsamda çalışmalarımızı tamamladık ve yaklaşık bir yıl sonra bir prototip board ürettik. E, prototip board'umuzu ürettikten sonra e, özgüvenimiz biraz daha e, yükseldi. Bu iş yapabileceğimizi daha iyi anladık ve KOSGEB'de bu işi hızlandırmak için başvuruda bulunduk ve KOSGEB'den Ar-Ge, Ürge ve İnovasyon Destek Programı kapsamında desteklendik. Orada orası tamam mı?
Hı hı.
Şu ana kadar ürettiğimiz snowboard sayısı yaklaşık iki yüz adetler e, civarında.
Bunları nereden buluyorsunuz?
Kayseri'de şeyde.